Kanal elli dört ekranlarına hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmelerle karşınızdayız. Sakarya Büyükşehir Belediye Meclisi ikinci oturumu Zeki Toçoğlu Başkanlığı'nda gerçekleşti. Toplantıda Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi üç yüz elli milyon lira olarak oy birliğiyle kabul edildi. Fatih Işık'ın haberi. Büyükşehir Belediyesi Kasım ayı olan meclis toplantısının ikinci oturumu Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda Zeki Toçoğlu Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Gündem dışı bir konuşma yapan meclis üyesi Erkal Etçioğlu, bütçemiz hayırlı uğurlu olsun, bütçenin giderleri yüzde altmış, geliri ise yüzde kırk olduğu borçların azaltılarak gelirin arttırılması gerektiğini söyledi.
Tabii imar durumu verebilmek kolay değil. Her yeri sanayi arsasına dönüştüremezsiniz. Kısıtlayıcı çok faktör var.
Gündem dışı konuşmanın ardından meclis gündemine geçilirken toplantıda Kasım Meclisi'nin ilk oturumunda Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerinin iki bin on beş mali yılı bütçe tasarısıyla iki bin on altı on yedi yıllarına ilişkin bütçe tahminleri görüşüldü. Öte yandan Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on beş yılı mali bütçesi üç yüz elli milyon lira olarak açıklanırken bütçe meclis üyeleri tarafından oy birliğiyle kabul edildi. İkinci oturumda meclis üyeleri tarafından karara bağlanacak üç maddelik gündemin ardından da SASKİ Olağan Genel Kurul toplantısı yapıldı. Yüksek hızlı tren hattının Gebze-Sakarya-Arifiye arasındaki bölümde denetime çıkan T C D D Genel Müdürü Süleyman Karaman, iki bin on bir yılından bu yana yapılmayan banliyö tren seferlerine önümüzdeki Aralık ayı sonunda başlatılacağını söyledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kamu İktisadı Teşebbüsü Komisyonu'nda bulunan C H P Kocaeli Milletvekili Haydar Akar, yüksek hızlı trenin başlatıldığı iki bin on bir yılından bu yana tüm seferler gibi banliyö seferlerinin de durmasının yol açtığı sıkıntıları birçok kez soru önergeleriyle gündeme getirdi. Yüksek hızlı tren seferlerinin başlamasına rağmen Sakarya, Kocaeli ve İstanbul arasında binlerce üniversitenin yanı sıra işçi ve memurların yararlandığı banliyö seferlerinin henüz başlatılmamasının nedenlerini sordu. Bakanlık da Haydar Akar'ın talebi üzerine şu anda sadece yüksek hızlı trenin çalıştığı Sakarya-Gebze arasındaki demiryolu hattında T C D D Genel Müdürü Süleyman Karaman, Genel Müdür Yardımcısı İsa Apaydın, birinci Bölge Müdürü Metin Akbaş ile birlikte inceleme gezisi düzenledi. T C D D Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Karaman, banliyö treni olarak da bilinen bölgesel trenlerin yıl sonunda devreye gireceğini açıklayarak Bölgesel trenler hazırlıklarının tamamlanmasıyla birlikte iki bin on dört sonu itibariyle yolcu taşımacılığına başlayacak. Banliyö trenleri Pendik, Gebze, Arifiye, Sapanca, İzmit istasyonlarında duracak. Bir yıl sürecek peron çalışmaları tamamen bitirildikten sonra da ara istasyonlar olan Diliskelesi, Tavşancıl, Hereke, Körfez, Derince, kırk iki Evler, Büyük Derbent istasyonlarında da trenler yolcu alıp indirecek dedi. Sualtı fotoğrafçısı ve dalış eğitimine Recep Şen'in Sakarya Nehri'nin doğduğu yer olan Sakarya başından yaptığı çekimler sonrası doğaya ne kadar tahribat verdiğimizi gözler önüne seriyor. Sakarya Nehri'nin doğduğu Eskişehir'in Çifteler ilçesindeki su kaynağı dalgıçlar tarafından görüntülendi. Sualtı fotoğrafçısı ve dalış eğitmeni Recep Şen, sekiz yüz yirmi dört kilometre uzunluğundaki nehrin akmaya başladığı Sakaryabaşı mevkisinde bulunan kaynağa tüple daldı. Şen'in kamerayla çektiği görüntüler seyri doyumsuz güzellikler sunuyor. Şen yaptığı açıklamada Sakarya Nehri'nin doğduğu su kaynaklarını görüntülediklerini, temiz suyun Sakarya'ya ulaşana kadar insan faktörüyle geldiği durumun üzüntü verici olduğunu söyledi. Sakarya Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi ve Tema Vakfı Sakarya Temsilcisi Yardımcı Doçent Doktor Mahnas Gümrükçüoğlu da nehrin Türkiye'nin önemli havzalarından biri olduğunu belirterek Eskişehir'den doğan nehrin denize döküldüğü Karasu ilçesine kadar yoğun şekilde kirlendiğine işaret ederek doğduğu yerdeki suyun ne kadar temiz olduğunu görüp denize döküldüğü yerde kirliliği gördüğümüzde aradaki farkı çok rahat net anlayabiliriz dedi. Kış lastiği uygulaması bir Aralık tarihi itibariyle start alıyor. bir Nisan tarihine kadar geçerli olacak olan kış lastiği uygulamasına uymayan sürücülere beş yüz on dokuz lira para cezası uygulanacak.
Kış lastiği uygulamasının ne zaman başlayacağına ilişkin tarih açıklandı. Buna göre Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün ortalama sıcaklık verilerine göre hava sıcaklık değerinin yedi derece ve altında olduğu bir Aralık iki bin on dört ile yirmi sekiz Şubat iki bin on beş tarihleri arasında şehir içi yük ve yolcu taşımacılığı yapan araçlarda kış lastiği kullanmak zorunluluğu getirildi. Kış lastiği ile ilgili kurallara aykırı hareket edenlere beş yüz on dokuz lira para cezası uygulanacak. Şehirler arası yük ve yolcu taşıyan ticari araçları kapsayan zorunluluk bir Aralık ile bir Nisan tarihleri arasında geçerli.
Hepsi dördü de Sirte'de dahil. Tamam mı? Hala senin var.
Memur Sen İl Temsilcisi Ahmet Öksüz Ali, kazanım ürete ürete sorunları azaltıyoruz dedi. Memur Sen İl Temsilcisi Ahmet Öksüz Ali, kazanım ürete ürete sorunları azaltıyoruz. İşte dün daha büyük sorunlar vardı, bugün daha çok azaldı dedi. Öksüz Ali, Memur Sen olarak kamu görevlilerinin sorunlarına çözüm ürettiklerini ve birçok kazanım elde ettiklerini belirterek kamu personeli dayanışma kuruluna Kasım'ın sonunda oturacağız. Toplu sözleşme ve kamu personel danışma kurulu birbirini tamamlayan şeylerdir. Bizim en çok önem verdiğimiz konulardan akademik zam konusunu Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Başbakanımıza, Maliye Bakanımıza, Milli Eğitim Bakanımıza, YÖK Başkanımıza defalarca ilettik, önerilerimizi sunduk. Sonunda sonuç aldık. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz dedi. Sakarya Müteahhitler Birliği üyeleri düzenlenen ürün tanıtım seminerlerinde bir araya geldi. Seminer sonrasında Başkan Kadir Savaş'a teşekkür plaketi verildi. Sakarya Müteahhitler Birliği tedarikçi firma Hilmi Yıldız İnşaat ile Tunatan tesislerinde ortaklaşa eğitim semineri düzenledi. Seminere Müteahhitler Birliği üyeleri, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Sakarya İl Müdürlüğü temsilcileri, Hendek, Arifiye ve Ferizli ilçelerinde faaliyetlerini sürdüren ve birlik kurma çalışmaları içinde olan müteahhitler ile çok sayıda sektör çalışanı katıldı. Müteahhitler Birliği Başkanı Kadir Savaş bir açılış konuşması yaptı.
Hemen hemen üç aydır bir araya gelemedik. Ee, şimdi böyle bir e, organizasyonu hemen hemen iki ay önce mi yaptık Taner Bey? İki ay önce karar verdik. Sağ olsun Taner Bey, e, Zeynep Hanım burada yoklar, Kıbrıs'talar. Zeynep Hanım'ın da emeği çok. Ona da buradan gene bir teşekkür sallayalım. Duymaz ama duyanlar söyler. E, Taner Bey'le beraber e, bu işi organize ettiler. Biz ona görev verdik Müteahhitler Birliği olarak. Sağ olsun. Hakikaten e, onun da emeği var. Diğer arkadaşlarımızın emeği var. E, Yasemin Hanım'ın da son günlerde emeği oldu. Benim çok fazla emeğim olmadı ama bu tip e, organizelerde Derneğin de bir şey oluyor, gelir oluyor biliyorsunuz. Bu yüzden biz bunları kabul ediyoruz zaman zaman. Kaparız diye düşünüyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ayrıca bizim e, il e, çevre e, müdürlüğünden de gelen arkadaşlarımız var. Çok eski dostlarımız. E, Zeki Bey var, işte Zekai Bey var, e, emekli Haluk Bey var, İdris Bey var galiba değil mi? İdris Bey var, e, Mahmut Bey var. E, onlara da teşekkür ediyoruz. Bayanlar var, bayanlara da geldikleri için teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık diyoruz.
Daha sonra Konko Bloç ve Interfix firmalarının ürün tanıtımları ve kullanım talimatları firma yetkilileri tarafından sözlü ve görsel anlatım ile yapıldı. Seminer sonrasında Hilmi Yıldız İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı İrfan Yıldız, Sakarya Müteahhitler Birliği Başkanı Kadir Savaş'a teşekkür plaketi sundu. Katılımcılara da sertifika dağıtıldı.
Projelerimize katılımlarını sağlamak.
Sakarya'da beş kişinin yararlandığı yüksek hızlı tren garı inşaatındaki göçükle ilgili T C D D görevli inşaat mühendisleriyle inşaatın müteahhiti taşeron firma yetkilisi, şantiye şefi ve iş sağlığı uzmanı hakkında dava açıldı. Arifiye ilçesinde yirmi dokuz Mayıs'ta yüksek hızlı tren garı binası inşaatının ikinci kat zemin kısmı döşeme betonunun dökülmesi sırasında kalıpların çökmesi sonucu beş işçi yaralanmıştı. Beton firmasında çalışan işçi Ali İ'nin şikayetçi olması üzerine savcılığın başlattığı soruşturma tamamlandı. Savcının hazırladığı iddianame Sakarya dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. İddianamede döşeme betonun dökülmesi sırasında döşeme altında kurulan ahşap ve metal dikmelerin dökülen betonun ağırlığını taşıyamayarak çöktüğü belirtildi. Olayla ilgili rapor hazırlayan bilirkişi de projede modern kalıp sistemini bilen uzmanlar gözetiminde modern masa tipi kalıp iskelelerinin kullanılması gerekmesine rağmen kullanılmadığının tespit edildiğini vurguladı. Projede asıl işveren ve alt işverenin iş sağlığı, güvenliğin faaliyetinin koordinasyonunu sağlaması gerekirken sağlanamadığının kaydedildiği bilirkişi raporunda iş sağlığı güvenliği uzmanının sağlık güvenlik planı hazırlamadığını, İş sağlığı güvenliği uzmanının genel risk değerlendirmesi yapmasına rağmen kalıpla ilgili değerlendirme yapmadığı, bu nedenle ihmalin olduğu tespit edildiği belirtildi. Bilirkişi incelemesine göre kazanın betonu yeni dökülmüş olan kalıbın üzerindeki ağırlığı taşıyamayarak çökmesinden kaynaklandığı, inşaatta bilimsel yapım teknolojileri uygulanmaması ve gerekli emniyet tedbirlerinin olmaması nedeniyle işveren, taşeron, projeci ve iş sağlığı güvenliği uzmanının kazanın oluşumunda sorumlu oldukları kaydedildi. Şikayetçi işçinin avukatı Nurullah Sayar, müvekkilinin inşaat alanında gerekli önlemlerin alınmaması nedeniyle yaralandığı belirterek sorumlular hakkında şikayetçi olduklarını söyledi. İddianamede müteahhit A A B, taşeron firma yetkilisi M Y, şantiye şefi yardımcısı B A, iş sağlığı ve güvenliği uzmanı E B, T C D'de görevli inşaat kontrolünden sorumlu inşaat mühendisleri A K ve O C V'nin taksirle yaralamaya sebep olmak suçundan cezalandırılmalarını istendi.
Türk Kadınlar Birliği Şube Başkanı Tevhide Yağan, Bakan Ayşenur İslam'a seslenerek kadına şiddete karşı uygulanabilir kalıcı çözüme yönelik yasalar bekliyoruz dedi. Türk Kadınlar Birliği Sakarya Şube Başkanı Tevhide Yağan, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşenur İslam'dan kadına şiddete karşı uygulanabilir, kalıcı sürdürülebilir çözüme yönelik yasalar beklediklerini söyledi. Başkan Yağan açıklamasında Ayşenur İslam hanımefendinin hem Sakarya Milletvekili hem de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı olması Kadın Derneği olarak bizleri çok sevindirdi. Kendisi ilimizin ilk kadın milletvekili, aynı zamanda da kadın bakanı oldu. Son günlerde ise Çiğdem Erdoğan Atabek'in de bakan yardımcısı olması bizleri ayrıca memnun ve mutlu etti. Cumhuriyet ile eşdeğer bir derneğin Sakarya Şubesi olarak kadınlarımıza verdiğimiz eğitimin yanı sıra kadına yönelik şiddetle de yıllardır mücadele etmekteyiz dedi. Yağan istedik ve bekledik ki Ayşenur İslam kadına yönelik şiddeti bir anlamda sona erdirmese bile hiç olmasa asgariye çekebilmesi için çok gayret üstü çalışmalar yapmasını istedik. Kadın örgütlerin sesini Türkiye Büyük Millet Meclisi başta olmak üzere her platformda güçlü olarak çıkmasını bekledik. Elbette kadına şiddete karşı bazı kanunlar, yasalar çıkmaktadır. Fakat anlaşılıyor ki bunlar da yetersizdir. Temennimiz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Ayşenur İslam ve Bakan Yardımcımız Çiğdem Erdoğan Atabek kadına yönelik şiddete yönelik daha kapsamlı, daha kalıcı sürdürülebilir çözüm noktasında uygulanabilir yasalar çıkartmalarıdır dedi. Şimdi ekranlarınıza Ahmet Bağ'la günün yorumu geliyor.
Sevgili seyirciler, günlerden pazartesi, haftanın ilk yorumu diyelim. İki önemli yine ayrıntı ve konu var. Bunlardan biri yerelden Sakaryaspor'la ilgili. Sakaryaspor pazar günü yaptığı karşılaşmada üç sıfır gibi net bir skorla maçı kazandı. Sakaryaspor kazanmaya devam ediyor. Sakaryaspor kazandığı sürece biz de mutluluğumuzu sürdürüyoruz, mutlu oluyoruz. Haliyle Sakaryaspor bu bölgenin en önemli değerlerinden biri, e, lig lideri, e, ciddi bir bütünlük ve iç barış sağlanmış durumda. Ciddi bir seyirci desteği var. E, şehrin her yerinde Sakaryaspor'la ilgili ayrıntılar konuşuluyor. Bu iyiye işaret. Sakaryaspor'a hep beraber sahip çıkmalıyız ancak yolda izde durduranlar maçtan sonra bana önemli bir e, konuyu aktardılar. Dediler ki bak işler yolunda gidiyor. Yüzlerce binlerce seyirci Sakaryaspor'a koşuyor. E, her maçta on bin yirmi bin seyirciye oynuyor Sakaryaspor. Ancak Maçlardan önce sadece iki kapı açılıyor. E, iki kapı açıldığı için o e, katılan yüzlerce insan sıkıntıya düşüyor. Saatlerce dışarıda sıra bekliyor. E karda, kışta, kıyamette insanlar cebindeki üç kuruş harçlıkları Sakaryaspor'a destek için ayıracaklar, stada koşacaklar ve orada iki, sadece iki kapı açılacak ve saatlerce sırada bekleyecekler. Bunu da e, çok hazmedemiyorlar açıkçası. Ciddi bir e, sorun, ciddi bir problem gibi görüyorlar. Sakaryaspor'a destek veren seyirciler e, haklılar da. Arkadaş niye iki kapı açıyorsunuz? Sakaryaspor'un ikiden fazla e, diğer kapılarını da açın. Bir anda seyirciyi içeriye alın ve seyirciyi kuyruklarda bekletmeyin. E, seyircinin böyle bir e, şikayetini de ben dillendirmiş olayım. Bir ikinci konu da geçtiğimiz günlerde, aylarda, yıllarda bize neler oluyor adı altında zaman zaman kısa kısa yorumlar yaptığımı hatırlıyorum. Bugün yine onlardan birini yapacağım. Yeri geldiğinde de yapmaya devam edeceğim. Onu şundan dolayı söylüyorum. Öyle insanın kanını donduracak cinayetler işleniyor. Efendime söyleyeyim, öyle şiddet olaylarına tanıklık ediyoruz ki insanlığımızı sorgular hale geliyoruz. İnsanlığın ve sözün bittiği an diyoruz. İşte onlardan birkaç örnek vereceğim. Gerçekten şiddet eğilimli toplum olduk. Gerçekten çok kolay e, şiddete bulaşıyoruz, şiddet uyguluyoruz. E, ölüm ve cinayet haberleri, intihar haberleri e, aldı başını gidiyor. Şimdi e, Denizli'de kan donduran, insanın kanını donduran bir olaya iki günden beri tanıklık ediyor. Türkiye'de ayrıntılar gazete ve televizyon haber bültenlerinde de yer aldı, yer almaya da devam ediyor. Ee, bir baba ve çocuğuyla birlikte on altı yaşında genç bir çocuğu zorla araca bindirerek ormana getiriyorlar. altmış dokuz bıçak darbesiyle öldürüyorlar. Çocuk ölmüyor. Bir de üstüne üstlük diri diri toprağa gömüyorlar. Arkadaş ya bunlar insansa biz neyiz ya? Yani on altı yaşında bir çocuk efendim kızıyla arkadaşlık yapmış da e, falanmış filanmış. Ne olursa olsun ya. Cinayet işlemenin, hele hele böyle kan donduracak türden cinsten bir cinayet işlemenin gerekçesi olabilir mi? Şimdi ne olacak yani on altı yaşında çocuğu toprağa gömdüğünüzde hem çocuğun başını yaktı baba hem kendi başını yaktı. Muhtemelen ağırlaştırılmış müebbet ceza alacaklar ve ömürleri bundan sonra cezaevinde geçecek. Yazık günah değil mi arkadaş?
Dün yine kendi komşu ilimizde, Kocaeli'de iki eşli bir adam. Yazık günah değil mi ya? Eşlerinden birinin iki de çocuğu var. Pompalı tüfekle ölüm saçtı ve eşlerinden ikisini birden vurarak öldürdü. Ya bunlar nasıl işler? Ne kolay cinayet işliyoruz. Cinayet işlemeyi biz ne sanıyoruz? Yani cinayet işlemek çözüm mü? Genç bir adam, işte baktım fotoğrafına gazetede. E yazık günah değil mi? Bundan sonra senin halin nice olacak evladım? E birkaç gün önce Samsun'da, bundan on sekiz yıl önce köyün e, köy sakinlerinden biri çobanın karısına göz dikiyor. Çoban sürüyü ormana getirdiğinde peşinden takip edip on sekiz yıl önce çobanı öldürüyor. on sekiz yıl önce toprağa gömüyor. üç ay sonra da çobanın karısını alıp evleniyor. Tabii on sekiz yıl sonra cinayet aydınlanıyor. Ya bu katliamlar, bu cinayetler, bu kan donduran ayrıntılara biz daha ne kadar tanıklık edeceğiz? Toplum psikolojisini iyice bu gelişmeler bozdu, bozmaya da devam ediyor. Yazık günah değil mi ya? Neyse, yarın akşam tekrar buluşacağız.
Spor Toto üçüncü Lig'in on ikinci haftasında alınan toplu sonuçlar, oluşan puan durumu, gelecek hafta maçları şu şekilde.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.